Suna Yıldızoğlu kimdir? Suna Yıldızoğlu, yirmi altı Şubat bin dokuz yüz elli beş tarihinde İngiltere Bournemouth'ta İngiliz bir ailenin çocuğu olarak doğmuştur. Gerçek adı, Sonja Eady'dir. Anne ve babası on sekiz yaşındayken ayrıldılar, iki erkek kardeşi var. İlk okuldayken tiyatro ve dansla uğraştı, on bir yaşındayken ciddi bir şekilde tiyatroya başladı, bin dokuz yüz yetmiş dörtte Türkiye'ye gelerek yerleşti. Sanatçı Kayhan Yıldızoğlu ile evlendi ve adını da Suna Yıldızoğlu olarak değiştirdi, Türk vatandaşı oldu, sonra sinema oyuncusu oldu. Boşandıktan sonra bin dokuz yüz yetmiş sekiz ile bin dokuz yüz seksen altı yılları arasında, şarkıcı Çetin Alp ile sekiz yıl yaşamıştır. Suna Yıldızoğlu'nu Türk seyircisi, Cüneyt Arkın ile birlikte oynadığı “Yıkılmayan Adam”, Zeki Alasya Metin Akpınar ile birlikte oynadığı “Petrol Kralları”, Kemal Sunal ile oynadığı “Gol